Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Evet, hadi hadi. Vur elleri.
الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Düşen pervaneyim. Allah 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 Allah. Zikredelim evvela vacip oldu. Bir ol birliğine şek yoktur. Gerçi yalnız söyle. Sadakallahul azim. Subhane.
Hayırlı evlat olmalarına nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri ve evlatlarımızı ahlak-ı Kur'aniye'den Cenab-ı Hak kabul eylesin inşallah.
Siz kardeş misiniz? Tamam abla.
Hadi bakayım, hayırlı uğurlu olsun. Bin hadi bin. Kaldı mı yapalım? Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hemen aşağı gelin bakayım çabuk. Geldim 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 geldim. Vay vay vay. Ha?
beş yüz yirmi sekiz yıl önce bin dört yüz doksan altı tarihinde kurulmuş olan Çocukları Sünnet Ettiren Vakfı'nın vakfiyesinde çocuklardan sünnet edilmesi lazım gelenler sünnet edile, sünnet edilmesi gereken çocuğa münasip güzel elbiseler verile, hayır şartı gereği bu vakıf geleneğini, geleneğini devam ettirmek için bölge müdürlüğümüz hizmetlerinden faydalanan ailelerimizden toplamda yirmi üç çocuğumuza bu toplu sünnet şölenini yapmaktayız. Vakıflar ve sundukları hizmetler bize gösteriyor ki hem Selçuklular hem de Osmanlı Devleti yaşadığı toplumun ihtiyaçlarını önemsemiş, çözüm bulmaya çalışmışlardır. Böylece sosyal hayatta yardımlaşma ve dayanışmanın öncüleri olmuşlardır. Bizler de Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak bize miras kalan bu vakıfları ve vakıf eserlerini yaşatmaya devam ediyoruz.
Bu şeyler sünnet şeyini tertip edenlerden Allah razı olsun. Allah devletimize, Türkiye Cumhuriyeti'ne zeval vermesin inşallah. Bütün Müslümanları bir arada bir itihat, ittifak içinde yükselsin inşallah. Torun üç tane yeni var daha sünnet olacak.
Sünnet düğünü yaptık. Hem çok eğlendik, konvoylar yaptık. Bunu yapanlara çok teşekkür ediyorum.
Abimin sünnet düğünü çok iyiydi. Konvoyda da çok eğlendik.